Estağfirullah. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil qist la ilahe illa huvel azizul hakim. Ali İmran suresi 18. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor. Kesinlikle Allah adaleti ayakta tutarak şu hususu açıklamıştır ki kendinden başka ilah yoktur. Melekler vel melaiketu şahittir. Bunu anlayabiliyorsun. Diyorsun ki evet, melekler Cenab-ı Hakk'ı görmüşlerdir. Ondan başka ilah olmadığını da görmüşlerdir. Ama bir kelime daha var. Ve ulul ilmi, ilim sahibi olanlar da buna şahittir. Allah Allah. Çünkü bunu zaman zaman sosyal medyada da görebilirsiniz. Ateistlerin en büyük ahmakane saldırılarından biridir. Görmediğiniz şeye nasıl şahitlik yaptınız? Yalancı şahitlik olmadı mı diye. Arapçada iki tane görme fiili var. Görme fiillerinden bir tanesi rüyet. Ruye kelimesi rüya deniyor ya, o bizzat görmek demektir. Bizzat capcanlı görmek. Şehadetse ya bizzat görmektir ya da basiretle görmüş gibi olduğuna inanmaktır. Yani bizler dünyada yaşarken en çok neyi isteriz? İnanmayı ve bize inanılmasını. Sen bana geliyorsun mesela, diyorsun ki abi şu şöyle oldu. Ben orada hadi bana delil getir dersem ne olur? Sana güvenmemiş olur. Bu noktada da en büyük delilimiz de Nur suresi. Allah Azze ve Celle Nur suresinde Hazreti Ayşe validemize iftira edildiği zaman dedi ki aralarında Ayşe bunu yapmaz Ayşe bunu yapamaz diyenler olmadı mı? Diyemediler mi? Hazreti Ayşe'yi tanıyorsunuz. Peygamberin eşi olduğunu biliyorsunuz. Nasıl bir İslam mücahidi olduğunu biliyorsunuz. Nasıl bir sahabe olduğunu biliyorsunuz. Nasıl bunu düşünebilirsiniz? Yani karınızdan, çocuğunuzdan, evladınızdan, dostunuzdan size bir şey söylediğinde delil isterseniz o dost değildir, eş değildir, kardeş değildir. Delil istemezsiniz çünkü neyini bilirsiniz? Bu adam yalan söylemez. Ve bir basirettir bu. Neyin basireti? Kardeşimin gördüğü şey doğrudur ve gerçektir. Ve dersiniz ki ben de şahit oldum. Neye şahit oldun? Oradaki şehadetimiz bizim bunun böyle olduğuna inandığımızın beyanatıdır. Dolayısıyla şehadet bir, görmeyi de içine kapsadığı gibi ikinci mesele görmeden de buna inanmaktır. Neden Arapçada böyle bir güzellik var bu arada? Neden böyle bir kelime var?
Arapçanın bu güzelliği bize şunu sağlıyor. Görmeden inanmak,
İman etmek.
İman etmek. Çünkü inanç beyanadır bu kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Görmeyi gerekmez. İnananlarsa bir gün bunu göreceklerini bilirler. Çünkü ben senin söylediğin söze şu noktada da inanmış oluyorum. Eğer seninle beraber yanında ben de olsaydım, olduğum yerde aynı şeyi ben de görecektim demek. Ve burada Allah Azze ve Celle'nin Ali İmran suresinde ve ülül ilmi, ilim sahipleri de buna şahittir. Beyanatı şu. Demek ki birileri var. Dünya hayatında peygamberler, nübüvvet, risalet ve dahi Evliyaullah'tan da buna şahit olan da vardır. Görmüştür bunu. Bu görmeklik birkaç kısımdır. Bir, kalubelada görmüş olmak. Kalubelada gördüğünü hatırına düşmüş olmak. İki, yaşarken Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı zuhuratıyla görebilmek, Cenab-ı Hakk'ı ise ruhani olarak görebilmek. Çünkü İmam-ı Gazali Hazretleri dedi ya, ben 100 defa gördüm. Bunun varlığına da bir başka delildir. Dolayısıyla biz burada şahit olduğumuz şey, önce şehadet kelimesini açmış olmak adına söylemek gerekirse, gözümüz veya basiretle görerek buna hazır olma durumudur. Dolayısıyla aslında şehadet getiren kişi basiret yolunun ilk adımını atmış oluyor. Yani bu basirete henüz sahip de olmayabilir. Ama biz basiret yolunun ilk adımını açıyoruz. Yani aslında kelime-i şehadet bir cihetle bakılsa Müslümanın nasıl basiret sahibi olabileceğinin de formülünü içinde taşır. Hani dedik ya biraz önce, bu toplum basiretini kaybetti, görüşünü kaybetti. Feraset, o görüşün anlamı basiret, görüşün kendisi feraset. Görmeyi, göremediği şeyi anlamlandırabilme özelliğini kaybetti. Feraset ve basireti kaybetti. Bu sadece müminlerde vardır. Kafirde feraset, basiret olmaz. Çünkü basiretin olabilmesi için şehadet gerekiyor. Kelime-i şehadet bize basiret yolculuğunun nasıl ilerlenebileceğinin izahıdır. O zaman soru şudur. Bunun içinde bir formül var. Bu hem benim imanımın bir göstergesidir. Benim inancımın bir göstergesidir. Hem de bu benim basiret için, basiretimin yerli yerine oturması için bana verilen bir formüldür.